Biz şimdi bugün yüreğimizi ağzımıza getiren bir haberle devam edelim. Elazığ'da Kavaktepe'de sabah sıfır dokuz otuz yedi sıralarında beş nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Diyarbakır ve Malatya'dan da hissedildi deprem. Bu yüzden de büyük bir panik yaşandı. Şu ana kadar olumsuz bir durum tespit edilmedi kentte.
Vallahi çok kötüydü abi. Bayağı şiddetliydi. Hepimiz çok korktuk.
Deprem anında zaten korkudan hani bir şey yapamadık. İlk beş dakika böyle iki saniye böyle durduk, birden balkona çıktık zaten.
Elazığ bir kez daha sallandı. Vatandaşlar panikle kendini dışarı attı. Bir kişi ikinci kattan aşağı atladı. Kandilli Rasathanesi verilerine göre Elazığ Kavaktepe'de saat dokuz otuz yedi sıralarında beş nokta altı büyüklüğünde deprem yaşandı. O anlar güvenlik kameralarınca kaydedildi. Deprem Diyarbakır ve Malatya'dan da hissedildi. Bir kişi deprem anında evinin ikinci katından atladı. Yere düştükten sonra kalkıp binadan uzaklaşmaya çalıştı. Bileğini tutarak olduğu yere devrilen şahsın yardımına temizlik işçisi yetişti.
Bir anlık bir tedirginlik, korku vardı. Ama biraz süresi uzun olduğu için etkiledi.
Şu ana kadar olumsuz bir durum yaşanmadı. Merkez mahallelerde ve yirmi köyde tarama yapıldı. AFAD enerji hatlarında haberleşme, ulaştırma ve altyapı sistemlerinde de herhangi bir hasar ve kesintinin olmadığını duyurdu.
Az da olsa diğerine göre diğer depremde daha çok korkmuştuk.
Vallahi çok korktuk. Bak dün salladı, salladı ama ben çok salladı.
Kanepenin dibine yattım. Sonra arkadaşlarım feryatlarının sesini işittim. Yan odaya onları görmeye koştum. Bu şekilde bir kötü sabaha uyandık işte.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık Kavaktepe köyüne gitti. İncelemelerde bulundu.
Yıkılan binamız yok. Ee, il genelinde olduğu gibi.
Çok korku, felaket vardı.
Ailece kahvaltı yapıyorduk. Tabii kahvaltıyı bıraktık, bardağı yere attık, dışarı atmaya çalıştık kendimizi.
Kandilli Rasathanesi Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener de depremin ardından kamuoyuna açıklamalarda bulundu.
Yansıda gördüğünüz gibi aslında yirmi dört Ocak'ta Sivrice'de meydana gelen bir deprem vardı. Bu depremi o depremin artçısı olarak nitelendirebiliriz. Çünkü aynı Doğu Anadolu fay zonunda meydana gelen bir deprem, gecikmiş bir artçı olarak da nitelendirebiliriz.
Gördüğünüz gibi. Ya zaten kerpiç eski ev.